Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bakın bu şekilde bu küçük kalpten yapacağız. Hemen boyutuna bakalım sizinle. Bakın böyle ölçtüğüm zaman yaklaşık üç buçuk santim uzunluğunda oluyor. Enine baktığımızda ise şöyle yaklaşık dört santim diyeyim. dört santim eninde oluyor. Bu şekilde gayet güzel ve basit bir tarif paylaşacağım bugün sizinle. Malzemelerimize baktığımızda e, pamuklu ip kullandım ben. Sizin elinizde nasıl bir ip varsa fark etmez bu modelde. Tığımız üç numara iki nokta iki milimlik bir tığ kullandım. E, elinizin sıkılığına göre tığ numaranızı ayarlayabilirsiniz. İpinizin kalınlığına göre belirleyin onu. Daha küçük veya daha kalın kendi ayarınıza göre yapabilirsiniz. Benim kullandığım bu orta kalınlıkta pamuk e, koton ipe göre bu gayet yeterli geldi. iki nokta iki milimlik bir tığ. İç dolgusunda boncuk elyaf kullanıyorum bu şekilde. Sonrasında ilmek belirleyici olarak ben ip kullanıyorum. Ama siz ilmek belirleyici de kullanabilirsiniz direkt. O şekilde de olur. Son olarak bir de dikiş iğnemiz var. Şu kısmını ilmeklerimizi dikmek için, en son kapanışı yapmak için kullanacağız. Malzemelerimiz bu şekilde. Gayet kolay bir tarif. Şimdiden kolaylıklar diliyorum hepinize. Evet, hemen ipimi aldım. Sihirli halka yaparak başlıyorum. Bakın böyle sihirli halkamızı oluşturuyoruz. Şu ipimi çekiyorum. Halkamızın ortasını küçültüyoruz iyice. Sonra halkanın içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. bir. Şöyle sık iğneyi de göstereyim. Halkanın içerisine ipimizi dolamadan direkt batıyoruz. İpimi aldım. Tığımda iki tane ilmeğim oluyor. Bu ikisini birden çekiyorum. Bir tane sık iğne yapmış olduk. İkinci sık iğnemizi yapıyoruz. Üçüncü, dört, beş ve altı. Sonra sihirli halkamızın bu ipini iyice çekiyoruz. Şu orta kısmı tamamen kapatıyoruz. Hiç açıklık kalmayacak şekilde tamamen kapatıyorum. Sonrasında ilmek belirleyici kullanıyoruz. Onun için ben ip kullanıyorum ama siz ilmek bu plastik veya metal olan ilmek belirleyicilerden de kullanabilirsiniz. Direkt şöyle şuraya takılıyor. Ben benim için ip daha kolay geliyor. O yüzden ipimi taktım. Hemen ilk yaptığımız sık iğnenin tepesine batıyoruz ve bakın böyle battım. Oradan örmeye devam ediyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Aynı yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. İki tane yaptık. Yan tarafa geçiyorum. Bir sık iğne. Aynı yere bir tane daha. Bu sırada bütün ilmeklerin üzerlerine ikişer tane sık iğne yaparak ilerliyoruz. Yani altı tane artırma yapmış oluyoruz. İki tane yaptım. Bunu altıya tamamlıyorum. Bu arada şu sihirli halkanın ortası kapanmamış. Tamamen kapatıyorum orayı.
Şöyle iyice kapattıktan sonra ipimizi kesebiliriz. İki tane artırma yaptık. Bunu altı tane artırmaya tamamlıyoruz. Üçüncü artırmamız, dördüncü artırmamız. Aynı yere ikişer tane sık iğneler yapıyoruz. Yan tarafa beşinci artırma ve altıncı artırma. Bir sık iğne, aynı yere ikinci sık iğnemiz. Evet. Şimdi ikinci sıramızda bitirdik. İkinci sıranın sonunda toplam on iki tane sık iğnemiz oldu. Şimdi üçüncü sırayı şöyle ipimi öne alıyorum bu arada, ilmek belirleyici ipimi. üç ve dördüncü sıraları düz bir şekilde on iki sık iğne örerek tamamlıyoruz. Farklı hiçbir işlem uygulamadan bütün ilmeklere birer tane sık iğne yaparak iki sıra düz örüp geliyoruz. Evet, bakın iki sıra düz bir şekilde ördüm. Toplam dört sıra yapmış olduk. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Uzun kesmemize gerek yok. Şöyle kestik. Bu parçadan bir tane daha yapıyoruz. Sonrasında birleştirme için geliyoruz. Bir, aynısından bir tane daha yapıp gelelim. Evet, iki parçamızı da yaptık bakın bu şekilde. Şimdi bu parçaları birleştireceğiz. Onun için de bu en son e, bitirip zincir çektiğimiz yer vardı ilk parçamızda. Onun bir yanını, yani şuraya, onun yanındaki ilmeğe hemen batıyoruz. Bu arada buna zincir çekmedim. Bakın bunu kesmedim ve zincir de çekmedim en son yaptığıma. Bunu böyle en sonuncu sık iğnemizi yaptık ve beklettik. Bunun dediğim yere hemen bu zincirin yan tarafındaki yere batıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. Sık iğne ile birleştirmiş oluyoruz yani. Burada şu ilmeğimizi çok gevşek bırakmayalım. Arada boşluk olmasın birleştirirken. Şöyle çekip bir tane sık iğne yapıyorum. Ve buraya ilmek belirleyicimi koyuyorum. Bu şekilde. Yan tarafa sık iğne. Böyle bütün ilmeklerin üzerlerini teker teker dolduruyoruz. Toplam yirmi dört tane sık iğnemiz olacak. on iki tane bunda vardı. on iki tane de bunda var. Toplam yirmi dört tane sık iğnemiz olacak bitirdiğimizde yani. Kaç oldu şimdi? iki, dört tane yaptık. beşinciyi yapıyorum. Bu şekilde tek tek dolduruyoruz. Evet. Bakın on bir tane yaptım. Şimdi on bir sık iğnemizi yaptık. En son bu zincir yaptığım yer, yani bitiş yerine geldim. on ikinci sık iğnemizi yapıyoruz. Ama bunu çekmiyorum. Bakın ipimi bunu tutuyorum, çekmiyorum. Çünkü burada direkt karşı tarafa geçersek arada bir boşluk oluşuyor. O boşluğun oluşmasını istemediğim için burada hemen şöyle yan tarafına da batıyorum bakın. Şuraya da batıyorum.
Buradan böyle ipimi alıp bu üçünü birden çekiyorum. Çok gevşek bırakmayın bu özellikle birleşim noktasında. İyice sıkı olsun ilmekleriniz ki boşluk kalmasın. on iki tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi karşı tarafa geçeceğim. Aynı şekilde orada da boşluk olmaması için şöyle şuraya batıyorum. Bir tane buraya battım. Bir tane yan tarafına batıyorum. Bakın hep çekmiyorum. Hiç boşluk kalmasını istemiyorum çünkü. Şimdi asıl ilmek, asıl sık iğne yapacağım yere geldim. Oraya da battım. Böyle bunların hepsini birden çekiyorum. on üçüncü sık iğnemizi bu şekilde yaptık yani. Şimdi on dördüncü sık, on dördüncü sık iğnemizi yapalım. Yan tarafa on beş, on altıncı yapıyorum. Şu şekilde buraya gelene kadar teker teker yapıyoruz. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir. Toplam yirmi dört tane olacak. yirmi iki, yirmi üç ve şuradaki ipimi aşağı doğru bir koyalım. Ve yirmi dördüncü sık iğnemiz. Evet. Bu şekilde tamamladık. Şu ipimizi bir çıkaralım. Ve şu ipi kesmek istiyorum. Elimizin altına çok dolanmaya başladı. Bunu böyle aşağı koyalım. Şimdi ilmeklerimizi tek tek saydığımız zaman toplam yirmi dört tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Siz de sayın, toplam yirmi dört tane olacak. Sonrasında bir üst sıramıza devam ediyoruz. İlmek belirleyicimi yine buraya koyuyorum. Bakın böyle. Şimdi bu sıramızda burada altıncı sıradayız. altıncı sıramızda dört tek bir eksilt yaparak ilerliyoruz. Hemen yan taraftaki ilmeğime batıyorum. Bir tane sık iğne, yanına iki, yan tarafa üç, yan tarafa dört. dört tane yan yana sık iğne yaptık. Şimdi yan tarafa bir tane azaltma yapıyorum. Nasıl yapıyoruz eksiltmemizi? Bakın sık iğnemizin iki tane ilmeği var. iki tane dalı var. Bir ön tarafta, bir arka tarafta. Biz bize bakan ilmeğine batacağız. Yani şu dalından batarak azaltmamızı yapacağız. Böyle ördüğümüz zaman daha güzel duruyor. Bakın şöyle buraya battım. Bir de yan tarafınkine batıyorum. İkisini birden alıp azaltmamı tamamlıyorum. dört tek bir eksilt yaptık. Şimdi yan tarafa dört tane sık iğne örüyorum. bir, yan tarafa iki, üç ve dört. dört tek. Şimdi azaltmaya geldik yine. Nasıl yapıyorduk? Önde kalan ilmeklerine batıyorduk. Hemen öndeki ilmeğine battım.
Yan tarafında ön ilmeğini aldım ve bu şekilde azaltmamı tamamladım. İki kere tekrarladık. İki tane de bu kısımda yapıyoruz ve şurada buluşuyoruz. Dört tek bir azaltma yaparak sıra sonuna kadar gelelim yani. Evet, sıra sonuna geldim. Şimdi yedinci sıramıza geçtik. Burada da üç tek bir eksilt yaparak ilerliyoruz. Toplam dört kere tekrarlamış olacağız bu işlemi. Hemen yandaki ilmeğimize battık. bir, yan tarafa iki, yan tarafa üç. üç tane sık iğnemizi yaptık. Şimdi eksiltmemizi yapıyoruz. Öndeki ilmeğini aldım. Yan tarafında ön ilmeğini aldım. İkisini birden çekiyorum ve azaltmamı tamamlıyorum. Bu şekilde üç tek bir eksilt yaparak sıra sonuna kadar geliyoruz. Yani toplamda üç kere daha aynı işlemi tekrarlamış olacağız. Yapıp gelelim. Evet, tamamladım. Şimdi sekizinci sıramıza geçtik. İlmek belirleyici markaya koyuyorum. iki tek bir eksilt yaparak ilerliyoruz. Yani iki tane sık iğne örüyoruz. bir, iki. Şimdi bir tane azaltma yapıyoruz. Bir azaltmamız. Bu şekilde sıra sonuna kadar iki tek bir eksilt yaparak geliyoruz. Toplam dört kere tekrarlamış oluyoruz yani aynı işlemi. Şimdi ikinciyi yapıyorum. İkinci iki tek bir eksiltme kısmına. iki tane sık iğne yaptım. Şimdi bir tane azaltma yapıyorum. Böyle. Aynı işlemi iki kere daha tekrarlıyorum ve sıra sonunda buluşuyoruz. Evet, tamamladık. Şimdi ilmek belirleyicimi çıkarıyorum buradan. Çünkü bu sırada artık elyafımızı dolduracağız. İlk olarak bu kısımlarına dolduralım elyafları. Hemen alalım. Bu alt kısımlara denk gelecek şekilde doldurmaya başlayalım. Bu kadar yeterli. Üst kısımları örünce yine az olduğunu hissedersem bir miktar daha ekleyebilirim. Şimdilik bu kadar yeterli. Şimdi dokuzuncu sıramıza geçtik. Hemen ipimi bir ayarlıyorum. Sonra ilmek belirleyicimi buraya koyuyorum. Ve bu sıramızda bir tek bir eksilt yaparak ilerliyoruz. Hemen yan taraftaki ilmeğimize batıyoruz. Bir sık iğne yaptık. Yan tarafa bir tane azaltma yapıyoruz. Azaltmamızı tamamlıyoruz. Bir tane sık iğne yapıyoruz. Yan tarafa bir tane azaltma yapıyoruz. Bu işlemi toplam dört kere tekrarlamış oluyoruz. Şimdi ikinciyi yapıyorum. Böyle. Yan tarafa bir sık iğne, yana bir tane azaltma, yan tarafa bir sık iğne, Bu şekilde. Son iki tane ilmeğim kaldı bakın. Onlara da azaltma yapıyorum. İkisini birden böyle alıp çekiyorum. Evet. Şimdi son sıramızdayız artık. Toplam sekiz tane ilmeğimiz kaldı. Bunların üzerlerine azaltmalar yaparak ilerleyeceğiz. Toplam dört kere azaltma yapmış olacağız yani. Yapalım. Şu ipimi de ön tarafa alıyorum. Hemen yan taraftaki ilmeğimize batıp birinci azaltmamı yapıyorum. Yanına ikinci eksiltmemiz, iki, üçüncü eksiltmemizi yapıyoruz. Ve son bir tane kaldı. Yani bakın iki tane ilmeğimiz kaldı. Onlara da azaltmamı yapıyorum. Bu şekilde batıp ve zincir çekmeden ipimi böyle çekiyorum. İlmek belirleyicimizi çıkaralım. Bu şekilde oldu bakın kalbimiz. Şimdi burada ipimi biraz uzun keseceğim. Bu şekilde. Zincir çekmedim bakın. Burada iğneme geçiriyorum ipimi. Sonrasında oradaki kalan ilmeklerden hepsinin içinden geçerek şu ipimi bir geçireyim hemen. Bu şekilde bakın hemen yan taraftaki ilmeğimizin ön tarafındaki dalını alıyoruz. Bize bakan kısmından iğnemizi geçiriyoruz. Yan taraftakine de aldım. Yanındakine de alıyorum. Battım yani. Bu şekilde çekiyorum ve bu kısmı tamamen kapatmış oluyoruz. Bakın böyle hiç açıklık kalmamış oluyor. Şimdi ipimi içeri doğru gizliyorum. Şöyle alt taraftan bir yerden batarak buradan bir yerden çıkartıyorum. Evet. Şöyle elimizi düzeltelim orayı. Evet. Artık ipimizi kesebiliriz. Bakın böyle tamamlamış olduk. Gayet güzel oldu. Bu şekilde. Renk renk yapabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.